Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında soslu balık hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Balıkların sosu için bir kasenin içerisine 5-6 yemek kaşığı zeytinyağı ve birer çay kaşığı ölçüsünde olacak şekilde tuz, pul biber ve karabiber koyuyorum ve kısa bir süre karıştırıyorum. Tuz ve baharatların miktarını damak tadınıza göre ayarlayarak ekleyin lütfen. Sonrasında hazırladığım yağ ve baharat karışımını daha sonra kullanmak üzere kenara alıyorum ve hemen ardından yağlı kağıt serilmiş bir tepsinin içerisine önceden hazırladığım malzemeleri diziyorum. Bu arada tarifte kullandığım malzemelerin hepsini ölçüleriyle birlikte her zamanki gibi videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. 4 adet temizlenmiş ve yıkanmış çupra balığım var. Balıklardan bir tanesinin her iki tarafına da üçer tane kesik atıyorum. Diğer balıkları da aynı şekilde hazırlıyorum ve tepsiye dizdiğim sebzelerin üzerine yerleştiriyorum. Daha sonra hazırladığım yağ ve baharat karışımından balıkların her tarafına bolca sürüyorum. Balıkları hazırlarken bir yandan da sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra balıkların üzerine birer çay kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı sürüyorum ve balıkları önceden 180 derecede ısıtılmış fırına götürerek altı üstü eşit bir şekilde kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ve pişen balığın güzelliğini görüyorsunuz. Hemen yanındaki sebzelerle birlikte servise hazırlıyorum. Bana göre iftar sofralarınıza yakışacak muazzam bir lezzet oldu. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.